Minişler, şımarık arkadaşım. Evet çocuklar, aranızda saati olan var mı bakalım? Evet öğretmenim, benim var. Tamam kızım, kaçta bitiyor ders? Öğretmenim saat e, bir buçukta bitiyormuş dersimiz. Saat de şu an bire yirmi beş geçiyor. Aa çocuklar, beş dakikamız kalmış. O zamana kadar da ders işleyemeyiz tabii ki de. Serbestsiniz. Teşekkür ederim öğretmenim. Teşekkür ederiz. Önemli değil. İsterseniz teneffüse de çıkabilirsiniz beş dakika boyunca. Serbest bırakıyorum. Öbür ders görüşürüz çocuklar. Bu hocayı çok seviyorum ya. Ben de. İyi ki de bizim matematik hocamız olmuş. Evet, hemencecik bizi çıkartıyor. Öbür öğretmenler son bir dakika kalsa bile hemencecik tamam tamam çocuklar şu soruyu da çözelim öyle çıkalım diye teneffüsümüzün beş dakikasını yiyor. Zaten teneffüsler on dakika. Evet ya, doğru söylüyorsun. Teneffüsler on dakika. Hatta öğle teneffüsü bile çok az yani. Evet. Ay şimdi teneffüs mü? Ee, bir evet sanırım öyle. Şey e, Fener. Efendim. Teneffüs mü? Evet, saat bir buçuk oldu. Şimdi dışarı çıkabiliriz. Ya bir dakika Fener, çıkma. Ya neden, ne oldu? Ay hiç kimse çıkmasın, bir dakika. Bir duyuru yapmam gerekiyor. Ne duyurusu ya? Duyuru mu yapacaksın? Evet, herkes bana baksın. Üf tamam yeter, bakıyoruz. Ne oluyor ya? Hih, kalemim düştü. Hemen kalemimi geri alayım. Geri düştü kalemim. Ne oluyor? Bir ben de bakayım. Ay herkes gelecek, böyle olmaz. Üf çığırma. Çığırma derken bağırma yani. Of sana ne, istediğim gibi bağırırım. Hayır bağıramazsın çünkü kulaklarım kanıyor senin sayende. Kanasın. Senin, senin kulağından daha önemli bir duyuru yapacağım çünkü. Ama benim kulağım daha önemli. İstersen burayı terk edip gidebilirim. Terk edemezsin, bir açıklama yapacağım. Tamam Rakun, sakin ol. Evet, sanırım tüm herkes burada. bir, iki, üç, dört, beş, evet herkes burada. Evet arkadaşlar, şimdi size çok önemli bir duyuru yapacağım. Öncelikle e, iki tane duyurum var. Teneffüsünüzün de beş dakikasını yemiş olabilirim. Kusura bakmayın. Ama yani biraz daha hızlı olsaydınız bu benim sorunum değil. Ya tamam ya, uzatmasana, söyle hadi. Ya sana ne?
İstediğim zaman söylerim. İstersem dersin en orta dakikasında bile söylerim. Ay, biz bu kızla ne yapacağız? Ya susar mısın? Neyse, birinci duyurum arkadaşlar. Ben sınıf başkanıyım. Ay ne münasebet. Zaten hoca yalakası bu da. Pardon? Sen bana hoca yalakası mı dedin? Ben gayet güzel, narin, pembe, sizin gibi iğrenç renklerdeki minişlerden değil. Güzel. Hatta ben moda yarışmasına bile gittim arkadaşlar. Tam bir manken gibiyim yani, yüzümde bebek gibi. Ama bir de size bakıyorum. Yani iğrenç renkleriniz var tabiri caizse. Ama bir de bana baksınız. Ay üzerimde gül desenleri de var. Ona bakılırsa benim yüzümde de benekler var canım. Tamam da senin beneklerin iğrenç duruyor. Benim güllerim çok güzel duruyor. Öf, yeter ama. Ben dinlemeyeceğim. Tam susar mısın? Söylüyorum. İkinci duyurum da arkadaşlar buydu. Çok güzel olduğumu belirtmek istedim. Şimdi çıkabilirsiniz. Bir şey söyleyeceğim. Hayır, zil çaldı. Şu, şu güllü müllü işte adı neydi onun ya? Şeker. Of, şu şeker var ya tüm teneffüsümüzü yedi. Bu teneffüs ben kendime kantinden çikolata alacaktım. Ben de gof gof alacaktım seninle. Of arkadaşlar biz bunu ne yapacağız? Bilmiyorum ama zaten bunun düzeleceği yok. Evet hadi yerlerimize geçelim şu bağırmadan. Üf, bir de yanımda oturuyor, siz ona şükredin. Ay benim de arkamda oturuyor. Benim de arkamda oturuyor. Ah ah ne yapacaksak biz bu kızla. Cidden ya. Ay oturun. Sınıf başkanıyım ben. Of yine başladı. Evet ya. Öncelikle sınıf kurallarını ben belirliyorum arkadaşlar. Ee, öncelikle herkes benim güzelliğimi bilmek zorunda. Birinci kural bu. İkincisi okulun müdürü olacağım. Bu yüzden bana oy vermek zorundasınız hepiniz. Ayrıca belki Cumhurbaşkanı bile olabilirim ama yani sizin oylarınız gerekli. Eğer bana oy vermezseniz artık sizinle arkadaş olmam. Hayatım boyunca küserim ve başınıza bela açarım, haberiniz olsun.
Bir şey diyeceğim. Bence bu kız akıl sağlığını falan kaybetmiş. Ay öyle deme ya. Ayıp olur ya. Arkasından konuşmayalım ama. <gasps> Siz konuşuyor musunuz? Hemen sizi tahtaya üç tane çarpıyla yazacağım. Ay senin adın neydi ya? Benim adım mı? Ee, şey Güneş. Güneş. Iy, iğrenç isim neyse. Güneş üç çarpı. Ya ne yaptım ya? Belki arkadaşımdan sadece kalem istedim. Yalan söyleme. Dedikodu yaptınız. Senin adın neydi? Fener. Fener üç çarpı. Heh, iyi oldu. Bunu hocaya göstereceğim. Ay ne kadar güzelim ya. Var ya siz beni çok kıskanıyorsunuz da belli etmiyorsunuz bence. Çünkü yani üçüncü defa söyleyişim, hepinizin renkleri iğrenç benimkinin yanında. Bakın benim kulaklarım da simli, hem de böyle e, tatlış kulaklarım var. Ama sizin yani ne bileyim, birileriniz, bazılarının kulağı bile yok. Nasıl bir şeyse. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi çok güzelim ben. Neyse. Üf. Allah'ım sen bana sabır ver. Ne kadar iyi bir başkanımız var. Ay biliyorum tabii ki. Of. Oturun çocuklar. Aa öğretmenim hoş geldiniz. Hoş bulduk kuzucuğum. Güzel başkanlık yaptın mı? Ay hem de nasıl öğretmenim, hiç kimse çıtını bile çıkarmadı. Çünkü yani benim kadar iyi bir başkan hayat boyunca olamaz. Çok zekiyim. <laughs> Tamam e, şekerdim. Hadi yerine otur. Ya öğretmenim size sarılabilir miyim? Tabii ki kızım. Ay kıskanın veletler, hocaya sarıldım. Üf. Evet çocuklar, bu şimdi matematik dersine devam edeceğiz. En son kaçıncı kitaptı ya? Kaçıncı sayfadaydık? elli beş. elli beş hocam. Tamam kızım, elli beşi açalım, aferin sana. Hı. Hocam ama ilk ben söyledim. Tamam tamam, hadi kavga etmeyelim. Okul sonunda. Ay oturuyorum da böyle. Acaba Boncuk ne zaman gelecek? Herhalde servisi geç kaldı. Neyse biraz daha bekleyeyim. Olmazsa telefonundan ararım onu. Aa kapı çaldı. Sanırım Boncuk geldi. Hemen açayım. Hoş geldin kızım. Hoş geldin. Hoş bulduk anne. <laughs> Gel otur bakalım. Okulda ne yaptın? Of anne ya, diyecek çok şeyim var. Sonra ödevlerimi yapmaya gideyim.
Ne oldu Boncukcuğum? Anlat bakalım. Ya anne, bizim sınıfa Şeker diye bir kız geldi. Hani okullar yeni açıldıktan sonra işte bir hafta sonra falan gelen kız var ya. Evet kızım. İşte o kız geldi ve gerçekten çok sinir bozucu bir kız. Aa, neden kızım, ne yaptı ki? Yani seninle dalga falan mı geçti? Anne sadece benimle değil, tüm herkesle dalga geçiyor. Bak anne, öğretmen bunu sınıf başkanı seçmiş. Ne diyor biliyor musun? Ay ben çok güzelim. Ay güzelim dedim anne. <laughs> Yok kızım, devam et anlatmaya. Ay yok ben çok güzelim. Ay yok siz çok çirkinsiniz. Şu renklerinize bak falan filan. Benim renklerimle, benim veneklerimle falan dalga geçti. Hatta sadece ben değil, tüm sınıftaki minişlerle dalga geçti. Dedi ki ay siz çok çirkinsiniz falan. Ay ne kadar ayıp. Evet, ondan sonra bir de bize şey diyor. Ne diyecektim? İşte bana oy vermezsiniz başınıza bela açarım diye böyle tehdit falan ediyor. En güzel kişinin kendisi olduğunu sanıyor. Hmm, kızım o zaman arkadaşların da mı böyle düşünüyor? Evet, teneffüste topluca bunu konuştuk. Hatta teneffüste e, sınıf başkanı olduğu için o, e, sınıfa kural koyacakmış. Teneffüsün on dakikasında da bunu anlattı. Vay ne kadar şımarık biriymiş o zaman, sürekli kendini övüyorsa. Evet anne, acaba tüm sınıf boyu ona uyarsak mı? Evet zaten öyle yapacağız kızım. Hmm, çok güzel olur. Ee, ne yapacağız biliyor musun? Eğer durmazsa ben öğretmenini arayayım, tamam mı? Öğretmeni de annesini arasın. Tamam anneciğim. Okulda. Günaydın arkadaşlar. Günaydın Boncuk. Günaydın. Günaydın. Arkadaşlar bir herkes benim yanıma toplanabilir mi? Önemli bir şey demek istiyorum. Tamam. Yine şeker gibi ay ben çok güzelim diye başlamazsın değil mi? Tabii ki de başlamam. Ben şeker gibi değilim. Tamam, geliyoruz o zaman. Bakın arkadaşlar. Evet. Hani şeker var ya, bize sürekli işte şey diyor, işte siz çok çirkinsiniz, ben çok güzelim falan diyor. Bence biz onu ne yapalım biliyor musunuz? Uyaralım, diyelim ki sen neden hep böyle yapıyorsun falan diyelim. Ondan sonra onu böyle şey diyelim, işte sen eğer bunları durdurmazsan e, seni öğretmenimizi şikayet edeceğiz falan diyelim. Belki o zaman durar, durur der ki of ya ben neden arkadaşlarıma böyle davrandım falan der. Böylece bizimle tekrardan arkadaş olabilir, biz de onunla olabiliriz. Bir bunu e, şey uyarıp denesek olur mu? Tabii ki de olur. Belki akıllanır. Evet, ben de katılıyorum. Umarım akıllanır. İnşallah. Hmm, ne diyeceğiz peki? Yani ne de, ne dememiz gerekiyor? İşte şey deriz. Arkadaşım sen neden bize böyle davranıyorsun? Eğer yapmazsan seninle ilişkimizi keseceğiz deriz. Aynen, hadi gelsin bakalım. Herkes burada beklesin yine aynı olduğu yerde. Ee, o geldiğinde böyle sürpriz gibi ortaya atalım konuyu. Evet, hadi bekleyelim.
Ay başkanınız geldi. Ay neden ayaktasınız? Oturun. Arkadaşım öncelikle sana bir şey söyleyeceğiz. Ay hayır, teneffüste söyle. Şu an zil çaldı ve başkan benim. Ama birazcık önemli. Evet, hatta birazcık değil bayağı önemli. Ay tamam söyleyin o zaman. Hadi beş dakikanız var. Ya Şeker sen neden bize böyle davranıyorsun? Evet ya, böyle davranma. Yoksa arkadaşlığımızı keseceğiz seninle. Hocaya da söyleyeceğiz. Evet, ayrıca çok şımarıyorsun. Yani sürekli kendini övüyorsun. Ay. Diyorsun ki ay ben çok güzelim, gülüm var. Sizin renkleriniz çok kötü. Sizin e, duygularınızla oynuyorum. Bla bla bla. Ve evet, sanırım bizimle artık arkadaş olmak istemiyorsun. Bu yüzden senin arkadaşlığımızı bitiriyoruz. Aa, özür dilerim. Lütfen, hiç fark etmemiştim. Nasıl fark etmemiştin ya? Gün boyu, daha doğrusu ne günü? Bu bir iki ay boyunca, okul açılalı bir iki ay oldu. Bizimle dalga geçip duruyorsun. Gerçekten çok özür dilerim arkadaşlar ama ben bunu fark etmemiştim. O yüzden. Yani gerçekten çok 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 özür dilerim arkadaşlar. Beni affeder misiniz? Tamam, seni hocaya söylemeyeceğiz ve seni affedeceğiz. Ya gerçekten mi? Teşekkür ederim. Evet, eğer bir daha böyle davranmazsan seni yine normal arkadaşlarımız gibi tekrardan sevmeye başlarız. Seni seviyoruz Şeker. Çocuklar ne oluyor? Şey öğretmenim, arkadaşlarımız arasında bir sorun olmuştu da onu şimdi hallettik. Ya ne güzel. <laughs> Ay.